Ama sen nasıl bir şeysin ya böyle? Vay bro. Neredeydin?
Sorma işte düğün işleri. Ayşe'yi getirdim götürdüm ya. Kaynanası, kayınbiraderi, yengesi, görümcesi derken böyle gerçekten yüksek dozda radyasyona maruz kalmış gibiyim ya.
Ah kardeşim gel gel.
Sen ne yapıyorsun? Ne o?
Geç böyle. İyi vallahi şu yeni seri için mankenleri seçtim ben de.
Ay, ay. <laughs> Acıdım sana. Çok ağır çalışıyorsun gerçekten.
Sana düğün günü müthiş bir sürprizim var.
Sürprizleri severim Volkan. Zaten sen olmasan beni düşünen yok şu dünyada.
Vallahi öyle. Ha bu arada bak Ceyda bu aralar biraz triplere girmeye başladı. Resimlere bak, beğenirsen hemen yollayayım listeyi.
Babam abim yetmiyormuş gibi zaten şimdi Ceyda çıktı arkadaş. Patronun çocuğu muyum değil miyim belli değil. Neyse az kaldı az. Tek yetkili Kerem Bey olmama az kaldı.
İnşallah.
Anne?
Yerler teyzeciğim.
Çok kalmayacağım. Bunu evlilik öncesinde Ayşe'ye imzalatman gerekiyor.
Ne ki bu? Evrak işlerini çocuklar hallediyordu.
Yok, böyle bir şey değil, başka bir şey. Neyse, Volkan yabancı değil. Bu bir evlilik sözleşmesi.
Evlilik sözleşmesi bu şey gibi mi oluyor? Ayrılınca bir taraf para almıyor falan.
O ve daha fazlası diyelim. Yani seni ve ailemizi korumak için bir nevi anlaşma.
Anne bence hiç gerek yok bunlara. Ayşe zaten para pul peşinde olan birisi değil ki. Bence hiç bu toplara girmeyelim biz.
Keremcim orası beni ilgilendirmiyor. Ayşe isterse gökten zembille inmiş bir melek olsun. Gerçekten beni ilgilendirmiyor. Ben zaten bu evliliği onaylamadım. Ama eğer bunu imzalatmazsan beni unut.
Anne ne diyorsun? Niye böyle büyük konuşuyorsun?
Kerem, çok net konuşuyorum. Eğer bu sözleşmeyi imzalatmazsan ben bağrıma taş basarım. Bir daha da aramız asla eskisi gibi olmaz. Karar senin.
Hayda abi. Gelen buraya giden buraya. Gerçekten şamar oğlanı olduk.
Vallahi çapraz ateşe düştüm bro.
Neyse alt tarafı imzalasın kızın. Ne yapayım? Neyse ya ben şu listeyi bir düzenleyeyim de Ceyda başımızın eti yemesin. Bence tamamdır bu ya. Sen bunu Ceyda'ya göster. Ben bu sıralar onu ne kadar az görürsem o kadar iyi olur gibi bir his var içimde. Ben de bari onu gideyim Ayşe'ye imzalatayım.
Ceyda problem değil de asıl mesele şu sözleşme abi. Sözleşme fena.
Nasıl fena?
Yani Ayşe bunu okursa imzalamayabilir.
Niye ki?
Ya maddeler bana çok sert geldi abi. Yani biraz sanki saldırgan bir dille yazılmış gibi. Bana sorarsan bu işi bozmaktan başka bir şey değil.
Sözleşmelerin amacı o değil mi zaten? Kimin gücü kime yeterse.
Yani ben söyleyeyim de sen yine bir şansını dene.
Ya bunu okumaz zaten ya. Baksana uzun uzun yazmışlar. 1000 tane hukuki terim var. Canı sıkılır, okumaz bunu.
Ayşe.
Okumaz. Emin misin?
Ya ben onu ikna ederim bir şekilde, oyalarım, imzasını alırım. Zaten kadınları ikna etme bir bilim olsa ben o dalda profesör olurdum. Ya.
Ne oldu böyle bir anda telefonda konuşamayacak kadar?
Önce gel otur. Kötü bir şey değil. Belki gelmezsin diye öyle gizemli konuştum.
Ya ne oldu? Niye çağırdın ki beni buraya?
Konuşmak için. Ya bu olay ikimizi de gerdi biraz değil mi? Ya düğün telaşı öncesi biraz tansiyonu düşürelim istedim. Heh. Ferahlatıcı detoks içeceklerimiz de geldi.
Ya yok sağ ol, ben içmeyeceğim.
İçsene ya, içelim sakinleşelim.
İçmeyeceğim ben. Yani gerildik. Evet.
Ateşkes yapalım. Savaş baltalarımızı toprağa gömelim. Ha? Evet, farklı dünyaların insanları olabiliriz. Yani birimizin siyah dediğine diğerimiz beyaz diyor olabilir. Ama bu yola beraber çıkıyoruz. Yanlış mıyım?
Ya bunu söylediğim için gerçekten şaşkınım. Ama haklısın.
Biliyorum, haklıyım. Yani farklı insanlar olmamız, ortak noktamızın olmaması,
Ay anladık. Tamam farklıyız. Siyahla beyaz gibiyiz.
bu işi beraber yürütmemize engel değil demeye çalışıyorum. Yani şöyle de düşünebiliriz bunu. Ne bileyim, bir iş makinesini beraber kullanan iki operatör gibi.
Yani iki iş arkadaşı gibi.
Evet.
Sonuçta her zaman sevdiğimiz, değer verdiğimiz, iyi anlaştığımız insanlarla çalışamayız. Yani bazen gıcık olduğumuz, böyle bir kaşık suda boğmak isteyeceğimiz, içtiği içeceği alıp suratına fırlatmak isteyeceğimiz <laughs> insanlarla da çalışabiliyoruz. Ama ne yapıyoruz? İşimize profesyonelce saldırıyoruz.
Çok güzel örnekler veriyorsun Ayşe. Ben de tam olarak bunu demeye çalışıyorum işte. Enerjimizi birbirimize değil, önümüze çıkan engelleri aşmaya harcayalım. Hı?
Kabul ediyorum.
Vallahi mı?
Hı.
O zaman ateşkesimiz hayırlı olsun.
Yani şimdi bunu söyleyeceğim için de kendime şaşkınım ama böyle göründüğün kadar, tırnak içinde söylüyorum, taş kafalı değil misin?
Teşekkür ederim. Sen de göründüğün kadar tırnak içinde cadaloz değilmişsin. Ne yiyelim? Aa dur, unuttum ben ya. Ya bir iki belge vardı, onları hemen imzalayalım, sonra güzel yemek yiyelim. Olur mu?
İyi, hadi olur.
Kardeşim getirsene. Heh. Şuraya. Ya hemen şuraya at, hiç okumadan.
Bütün bu sahne bunun için miydi?
Ne sahnesi ya?
Sen beni gerizekalı mı zannediyorsun?
Haşa, ne diyorsun Ayşe? Yok öyle bir şey. Ne ki? Sen bizi mi dinliyorsun ya? Niye orada? Kardeşim bize izin verir misin? Ayşe ne diyorsun öyle laflar falan?
Bu sözleşme ne biliyor musun? Bu sözleşme resmen beni üçkağıtçı durumuna düşürüyor.
Yok öyle bir şey ya. Sen ne diyorsun? Yok, bir yanlışlık olmuş. Karışmış bunlar herhalde.
Bunda karışma falan yok bak. Ayşe Özkayalı yazıyor. Bak burada da abilerimin adı var. Hayır ben kendimi geçiyorum. Abilerim bu sözleşmeyi okusa ne yapar biliyor musun? Seni bir kaşık suda boğar.
Aa, o kadar diyorsun. Bu... Aa... Ulan şirketteki avukatlar. Vur dedik öldürmüş. Yani laflara bak. Böyle şey olur mu? Ama sen imzala bunu. Bizim zaten anlaşmamız ikimizin arasında zaten.
Sen bu sözleşmeyi hiç okumadın değil mi? Bu sözleşmede neler yazıyor ben sana söyleyeyim mi? Okumamışsın çünkü. Gidip herhangi birine röportaj veremezmişim ben. Cemiyet hayatında özel bir davet olduğu zaman tek başıma gidemezmişim. Ay sanki meraklısı var. Ya siz ne istiyorsunuz ya? Siz kendinize gelin mi istiyorsunuz, köle mi seçiyorsunuz? Ben bunu asla imzalamam.
Sen bunu imzala, ben onları halledeceğim sonra.
Ben böyle bir şey niye imzalayayım ya? İmzalamayacağım.
Ayşe amma büyüttün ama. Lütfen aşk olsun. Hadi imzala, zaten bizim anlaşmamız ikimizin arasında.
Ben sana böyle bir sözleşmeyle gelseydim, sen imzalar mıydın?
Ayşe senin için gözümü kırpmadan imzalardım.
İmzalarmış hadi ya. İmzala. Bana bak. Biz bu işte ikimiz de eşitiz. Tamam mı? İkimizin de çıkarları var.
Sen bana para pul peşinde değildim diyordun. İmzala, ikna olayım.
Pardon da ben seni ikna etmek zorunda mıyım? Hayır anlattım anlamadın galiba. Eğer bu sözleşme parayla ilgili olsaydı böyle soytarılıklara gerek kalmazdı, hemen imzalardım. Ama bu sözleşme var ya bana ve aileme hakaret. Asla imzalamayacağım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?